13 Mayıs günlük burç yorumumuza hoş geldiniz sevgili koçlar. Olayları çok pratik bir şekilde çözeceksiniz. Somut problemlerin hepsini gayet çözüm arayacaksınız ve gayet pozitif enerjinizle yapmanız gereken her şeyi bir liste yapıp hafta sonunda birleştirerek çalıştığınız alanı çok kolay şekilde idare edip ikna edip haklarınızla alakalı mücadelenin tam vakti diyorum. Hatasız işleri başarmak istiyorsanız enerjinizi ve ekip arkadaşlarınızla doğru paylaşmamız lazım. Çünkü sizin gizli ruhunuz her şeyi karıştırabilir. Bu ara ilişki konusunda hafta sonu güzel vakit geçirmek istiyorsunuz. Eşinizle, çocuklarınızla piknik enerjiniz var. Alerjik sorunlarınız çıkabilir. Aman fazla piknikte giderken polenler size çarpmasın diyorum. Yeni iş ve kendi işini kuranlar için ekstra kazançlar ve ekstra paralar söz konusu olacak. Hafta sonu bir araç değişimi ya da araçla ilgili araştırmalarınızı erteleyebilirsiniz. Sevgili boğalar, nasılsınız? Cuma günü düşüncelerinizi tartmak, farklı yönlerde yeni oluşumlar içerisinde kendinizi daha işe yarayacak konumlar evresi bulacaksınız. Ekip arkadaşımız, iş arkadaşımızla alakalı olumsuz etkiler geride kalacak. Daha pratik çözümler, daha çevrenizde aktif bir enerjiyle akışı keyifli bir şekilde sağlayacaksınız. Hafta sonu çalışanlar çok stresli, öğlene kadar çalışmak istemiyorum diyorsunuz ama bir sürü işleriniz var. Cuma'dan halledin, cumartesi bir deniz havası ruhu alacaksınız. Uzun süredir de ailenizle hafta sonu kahvaltı, yemek yeme planı yapanlar için doğru bir gün. Eşinizle aranızdaki sorunları çözmek ve konuşmak istiyorsanız bu hafta sonu doğru değerlendirin. Yoksa ilişkide soğukluk söz konusu olacak. Yurt dışı, şehir dışı seyahatlerde aksilikleriniz olabilir sevgili boğalarım. Sevgili ikizler, cuma günü yapacağınız her türlü oluşum, işinizle ilgili ve çevrenizle alakalı planladığınız her şey kendi tahliliniz, delilleriniz, kendi oluşumunuz, yani kendi lehimize olacak ve hata yapmadan günü çok keyifli ve performansınızın muhteşem sağlam adımları, her konuda biraz daha temkinli hareket etmek ihtiyacınız olan gücü tamamlayacak. Yani bu aralar ilişkide biraz çekingen, ilişkinizdeki davranışlarda biraz soğuk enerjiler söz konusu olabilir. Mümkün olduğu kadar enerjinizi doğru aktarmanız gerekiyor. Sevgilisiz olanlara hafta sonu böyle yakın dostlarınızla gideceğiniz evreler size yeni ilişkiler, yeni dostluklar, yeni çevreler edinebilir. Yalnız kendi işini yapanlar da bu ara çok yoğun bir tempo olacak. Lütfen sağlığınızı, enerjinizi yüksek tutun. Gerçekten çok insanların yoğun gelişi söz konusu olacak. Sevgili yengeçler, karşı cins Karşı cinsimizin etkileyici tavırları, etrafınızdaki insanların güzel, zevkli konuşması aşırı enerjinizi yüksek tutacak. Bu ara arzularınız, istekleriniz çok tavan yapacak. Yeni şeyler öğrenmek isteyebilir. Yeni oluşumlar içerisinde yeni çevre edinebilirsiniz. Bu ara iş konunuzla alakalı uzun süredir çözemediğiniz konular çok hızlı ve keyifli geçecek. Hatta ve hatta istediğiniz konum, istediğiniz yerin bölümü açık. Burası sizin için olumlu. Şimdiden başvurunuzu yapın. Bu arada sosyal çevrenizde bir sürü insanlarla tanışabilir. Farklı enerjiler içerisinde olabilirsiniz. Bu enerjilerde de aşk var. Evli çiftler için bu ara biraz daha karışık kafa, kafa yoğunluğunuz biraz canınızı sıkabilir, yıpratabilir. Mümkün olduğu kadar ilişkinizi dinlenmeye, hasada mı, nasada mı bırakın derler ya, böyle bir enerji daha iyi olacak. Sevgili aslanlar, maddi konularda biraz zorlanacağınız ve çözülmesi gereken borçlarınızla alakalı kafanız çok karışık olacak. Hatta kendinizi bu konuda huzursuz, mutsuz hissedebilir. Etrafa agresif tavırlar ve işinize de agresif ve kırıcı konuşmalar söz konusu olabilir. Ve ısrarcı tavrınız insanları yorma ihtimali çok yüksek. Mümkün olduğu kadar işinize konsantre olun. Beklenmedik bir teklif para konunuzu rahatlatacak öğleden sonra. Bu ara insanların saygı bekliyorsunuz ama bu kadar saygısızlığın içerisinde nasıl saygı bekliyorsunuz bilmiyorum. Kardeşler arasındaki gerginlikler, eşinizin kardeşleri arasındaki gerginlikler had safhada olacak. Mümkün olduğu kadar alttan almanızı öneriyorum. Bir ev mevzumuz var. Bunu çözmediğimiz takdirde hacizle gidebilir. Şimdiden uyarı. Bir de ailemize ait uzun süredir mahkemesi çözümlemesini beklediğiniz bir kişinin olumlu evrakları söz konusu olacak. Sevgili Başaklar, duygularınız çekimser, sözleriniz kırıcı, kendi içinizi kırıp kırıp duran bir ruh haliniz var. Bu ara etrafınızdaki insanları dinlemek istemeyebilir, kabul etmek istemeyebilirsiniz. Kendi ruhunuzda uyumak, dinlenmek, enerjinizi fazlasıyla uykuyla tatmin etmek isteyebilirsiniz ama bir sürü işler var. Lütfen gün içerisinde bunları geride tutun. Evraklarımız, dosyalarımız, değiştirmemiz gereken mekan, yeni oluşumlar, yeni evraklar fazlasıyla yoğun olacak. Ve ekip çalıştığımız arkadaşlarımızla ilgili yapacağımız iş başarıya doğru. Serbest meslekte çalışanlar için ekstra kazançlar var. Lütfen günü doğru tatmanız gerekiyor. Hafta sonu daha çok kendi içinize dinlemek, kendi kendinize kalmak isteyebilir, kimseyle konuşmak istemeyebilirsiniz. O sırada da bol bol nefes alarak enerjimizi yoğun bir evreye tutabiliriz. Kamp niyeti olan sevgili Başaklar, hadi kamp size iyi gelecek diyorum. Sevgili teraziler, ortak işler, ortak konular çok fazla akıcı ve yoğun olacak. Kendi duygularınız ve iş yerinizdeki akış o kadar sağlam, kendinizi güvende hissedecek ki enerjinizi çok rahat bir akışta tamamlayacaksınız. Hatta seçimler, yeni işler, yeni projelerde yanlışlar olmayacak. Artılar, Doğru yorumlar, doğru cevaplar alacaksınız. Ve şunu unutmayın ki kendi işini yapanlarda da farklı iş teklifi, farklı alan açmak, yeni projelerde yer alacağınız gözüküyor. Sabit ya da devlette çalışıyorsanız işinizle ilgili krizler değil de evraklarla alakalı aksi hatalar biraz canımızı sıkabilir. Dosyaların bitmesi gerekiyor. Maşallah siz bu dosyaları önemsemiyorsunuz. Kendi ruhundasınız. Bu ara kramplarımıza dikkat edelim. Kramplar bizi yorabilir ve stres yaratabilir. Eski ilişkinizle ilgili diyaloglar söz konusu ama eşimize hediye alma ya da siz eşinize hediye verme niyetiniz varsa şimdiden güzelliklerle hediyeyi nasip edin. Sevgili akrepler, toplumsal kurallara uymak çevrenizdeki insanları çok fazla uyarabilir. Onları kurallara disiplin etmek isteyebilirsiniz. İş yerinizle alakalı bazı krizlere açık olmamız gerekiyor. Hırslarınız, düşünceleriniz çok fazla yorucu ve yıpratıcı olabilir. Detaylar, detaycı yönünüz daha ön planda çıkacağı için herkese kural koymak isteyebilirsiniz. Evet, zorlayıcı bir iş ama tamamlaması gereken bir sürü işler aktif olacak öğleden sonra. Keyifli sohbet, güzel konuşmalar size iyi gelecek gözüküyor. Patronunuzla iletişim sorununuz varsa tam doğru bir gün ve lütfen bu sorunuzu çözmeniz lazım. Uzun süredir kendinizi yanlış ifade ediyordunuz. Yöneticinizin değişimi ya da yönetici değişimleri söz konusu olacak. Konumunuzla ilgili bir beklentiniz varsa pazartesi bu konuyla ilgili konuşmalar daha aktif söz konusu olacak. Sevgili yaylar, finans konusunda girişimci ruhunuz fazlasıyla aktif olacak. Yeni fikirler, yeni işler, yeni oluşumlar, ekstra kazançlar doğrultusu hareket sergileyeceksiniz. Bu ara her işi yaparım modundasınız. Çünkü birikmiş borçlarınızla alakalı ve paranızı büyütmek, kendinizi ispatlamak, kendi yönünüzü belirtmek istiyorsunuz ve artık kendi adınızı oluşturmak istiyorsunuz. Bunun için doğru. Hafta sonunda bunu fikirlerinizi oluşturacaksınız, düşüncelerinize iyi gelecek. Bu ara inat edin iş hayatınızla ilgili, başaramayacağınız hiçbir şey yok. Etrafınızdaki insanlara karşı çıkabilirsiniz. Çünkü işte haklısınız. Hedef noktası sizsiniz. Yapmak istediğiniz her şey olumlu. Yalnız bu ara ev hanımları kendini mutsuz hissedebilir. Eşinize mutsuzluğunuzu yansıtabilirsiniz. Onun da iş stresi ve parasal gerginliği var. Lütfen evimizi germeyelim. Sevgilinizle konuşmalarda biraz nefret, özlem birbiriyle karışık, aranızda mesafe olabilir. Hadi atlayın, sevgilinizi görün. Sevgili oğlaklar, yakın çevrenizdeki gelişen olaylara karşı tepki verebilir. İstenmeyen durumlarda kalabilirsiniz. Konuşmalarınız yanlış anlaşılabilir. Bazı şeyleri düzeltmek isterken yanlışlıklara doğru gidebilirsiniz. Bugün kimseyle muhatap olmayın. İşiniz, halledilmesi gereken işlere odaklanın. Zor ama keyifli işler söz konusu olacak. Evet, bitmeyen bir telefon trafiği. Hatta kendinize telefon almak isteyebilirsiniz. Bilgisayar almak isteyebilirsiniz. Onun araştırmasına gireceğiniz gözüküyor.
Ekip arkadaşlarımızla yapacağınız işlerde iyi bir gözlemcisiniz. Hatasız işler tamamlayacaksınız. Özellikle cumartesi çalışanlar için çok büyük bir projenin imzası şimdiden hayırlı olsun. Kendi işini yapanlar için biraz para konularında hatalara açık yönünüz var. Bunları düzeltmeniz lazım. Yeni iş kurmak ve ortaklı iş düşüncesi olan sevgili oğlaklar, ortağınızla ilgili bazı krizler yaşanabilir. Ortaklık işten vazgeçebilir. Kendiniz yapmanız sizin için daha sağlıklı. Toprak konularımız gündeme gelebilir ve sağlık olarak da özellikle mantar, ağız kokularımıza dikkat etmemiz lazım. Sevgili kovalar, koşulların çok zorlayacağı, acele etmek etmemek arasında, gitmek gitmemek arasında, yeni projelere başlamak başlamak arasında sıkışabilirsiniz. Ama gerçekten aktif bir gün olacak. Her şeye rağmen günü çok keyifli ve güzel başaracaksınız. Avantajlar, yapacağınız yeni konular size güç kazandıracak. Finansal konularında da destek alacağınız ve bazı yönlerde de bu destek sizin krizlerinizde çok rahat bir şekilde ödeyecek. Bu ara fırsatları avantaja çevireceksiniz. Avantajla birlikte güzel kazançlar, güzel oluşumlar yaşayacaksınız. Sağlamlaşmak istiyorsanız hafta sonunda da oluşan görüşmeler, yapacağınız iş diyalogları size artı kazanç sağlayacak. Bir emlak satışı ya da satış alanında çalışanlarda hataları açık olabilirsiniz. Değerli bir yeri daha ucuza satabilir ve zarar edebilirsiniz. Dikkatli olun. Sevgili balıklar, davranışlarınız yüzünden iş yerindeki insanlar arasında bir gerginlik oluşabilir. Mümkün olduğu kadar şirin şirin hareket sağlayın. Bu ara ekip arkadaşlarınızın renkli konuşmaları bazı motivasyonunuzu aşağı çekebilir. Siz de bu motivasyona uyun. Çünkü çok yoğun bir iş temponuz. Hafta sonunda devam edeceksiniz ve bir sürü bitmesi gereken bir sürü işler var. Siz lay lay lomsunuz. O enerjiye takılıp bir an önce işleriniz tamamlansın. Bu ara yeni iş arayan, aktif ve bulunduğunuz noktayı farklı alana değiştirmek istiyorsanız güzel fırsatlarınız var ama yerinizde de değişimler var. Karar sizin diyorum. Bu ara eleştirilere hem açıksınız hem kapalısınız. Anlayamadım. Hem eleştiri yap diyorsun, sonrasından laf sokuyorsun. Hem eleştiri fırsatı verip hem laf sokmanın nasıl bir duygu olduğunu bilmiyorum. Sevgiliniz ya da ilişkinizle alakalı hafta sonu özellikle pazar günü çok keyifli vakit geçireceksiniz. Birbirinize olan sevgi ve değerinizi daha ön planda tutacağınız gözüküyor. Bu da size mutluluk verecek. Evli çiftlerimizle alakalı belki de birbirinizle ilgili hataları görüp birbirimize doğru hatalarımızı ifade ettiğimizde ilişki kurtulabilir. Ama hatalar üstüne hatalar yaparsanız ilişkide terslik var. Çok eski dostlarımızla diyaloglar, konuşmalar söz konusu olacak. Gayet keyifli, güzel bir hafta sizi bekliyor. Mutlulukla efendim.